Evli misiniz efendim? Ha evliyim. Beyin sağ mı? Bırıklıdır orada dur bana ne bileyim. Adı ne beynin? Adı Hüseyin. Hüseyin Hüseyin. Hüseyin. Ha. Görücü sülüyle mi evlendiniz siz Hüseyin am amcayla? Ha? Görücü sülüyle mi evlendiniz? Ben bilmedim sen ne diyorsun. Bu Nasıl nedir? evlendiniz diyorum. Biz. Ha. İşte gel, geldi bana istedi. İşte düğün yaptı beni götürdü. <laughs> Yaş kaçtı evlendiğinizde? 20. 20 yaşına. Ha. İyi beklemişler, tutmuşlar sizi 20 Tabii yaşına ben kadar. Okulayım, ben akıllıyım, ben deli değilim. Her gün siz <laughs> gidin Mevlana. Ben öyle yokmam. Yani 13-14 dedi mi eskiden yani yok, sizin yok, zamanınızda? Yok yok, ben 20 sene doldurdum, geldim. Ve siz de beğendiniz mi Hüseyin amca? Yı? Tabii, 3 senedir oraya gelip gidiyor. Ben ona hiç bakmadım. O gali gidi. Affedersiniz peşinizde üç sene mi dolaştı? Ha sana? ha ha. Üç sene. Üç sene, dört sene. Nerede görmüş sizi? İşte burada dinaşlık. Ben oradayım. O burada gelip gidip bir at var. Beni gelip gidi. Gel, gel. Atla. Tabi O zaman at var. Hava, hava mı atıyor yani? Yok yok. Ata beni geliyor. Yani atla böyle havalı havalı mı geliyor? Tabi poz mu yapıyorsun? Ha ha. Ela korali. Yani? Ben ne yaparsın ya bakmam hiç. Ya. Sonra nasıl oldu? Sonra işte geldi bana istedi.